Cemal Kaşıkçı dosyasının iadesinin perde arkası. CHP Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Erkek, eski Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün istifa süreciyle ilgili çok önemli bir iddia ortaya attı. Erkek, Gül'ün Cemal Kaşıkçı dosyasını Suudi Arabistan'a devretmeye yanaşmadığı için gözden çıkarıldığını söyledi. Gül'ün zorla istifa ettirildiğini kaydeden Erkek, yerine devre onaylayacak bir bakan atanmış dedi. CHP Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Erkek'in attığı tweetler şöyle: Cemal Kaşıkçı dosyasının Suudi Arabistan'a devri bir günün işi değil. Erdoğan'ın U dönüşü yaparak Suudi Arabistan'la ilişkileri düzeltmeye çalıştığı 2021 yılındaki girişimlerinden anlaşılıyor. Mayıs 2021'de Erdoğan, Suudi Kralı Selman'la telefonda görüşüyor. O ara Çavuşoğlu Suudi Arabistan'a giderek görüşmelerde bulunuyor. O dönem ilişkilerin istenen düzeye gelmemesinde ana nedenlerden biri de Kaşıkçı davasıydı. Hatta 2021 sonunda Erdoğan'ın düzenlediği Katar ziyareti sırasında Veliaht Prens'in Doha'da bulunduğu biliniyordu. İki lider arasında bir görüşme olacağı yönünde beklenti vardı ancak görüşme gerçekleşmedi. Daha sonra çıkan haberlerde Veliaht Prens'in görüşme ön şartı olarak Erdoğan'ın bir daha Kaşıkçı cinayetini gündeme getirmemesini istediği öne sürülmüştü. 2022'ye gelindiği zaman işin rengi daha da değişti. Kan yerde kalmayacak, bu millet enayi değil, hesap sormasını bilir diyen Erdoğan Ocak başında Şubat'ta Suudi Arabistan'a gideceğini açıklaması, Kaşıkçı cinayetine ilişkin Suudilere sözler verildiği olarak yorumlandı. Ama bir engel vardı. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül bir türlü dosyanın devrine yanaşmıyordu. 2018 ve 2019'da yaptığı açıklamaların arkasında duruyordu. Bunun üzerine 29 Ocak'ta Bakan Gül istifa ettirildi. Yerine dosya devrini onaylayan kişi bakan yapıldı. Tarih yaklaştığı için Şubat'ta gerçekleşeceği söylenen Erdoğan'ın Suudi Arabistan gezisi yapılamadı. Yeni Adalet Bakanı dosya devrine hazırdı. 22 Mart'ta Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı'yla Pakistan'da görüştü. Sonrası malum. Dosya geçtiğimiz günlerde yeni Adalet Bakanı'nın olumlu görüşü sonrası Suudi Arabistan'a devredildi. Şubat'ta gerçekleşmeyen Suudi Arabistan gezisi ne oldu? Tamamen tesadüf olsa gerek. Aynı günlerde Arap medyası Kral Selman'ın Erdoğan'ı Mekke'ye davet ettiğini yazdı. İddiaya göre Erdoğan bayram namazını Mekke'de kılacakmış. Bir avuç dolar için bir bakan gitti. Kaşıkçı davası devredildi. İlişkiler sözde normalleşiyor. Ülkemizin itibarı ne oldu? Yargılama ve egemenlik hakları, bunlar saray iktidarının umrunda değil. Varsa para, yoksa para. Ama tarih bunları yazıyor. Biz bunları yazıyoruz. Bağımsız ve tarafsız yargı önünde bu dosyalar yeniden açılacak. Bu ülke ne şartlarda kuruldu? El etek öpmedi, topla tüfekle geldiler. Yine de egemenliğinden ödün vermedi. Biz mirasımıza sahip çıkacağız ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.